Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Google haritalar aracılığıyla parsel sorgulama işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen detay olarak aktarımı sizler için gerçekleştirelim. Parsel sorgu nokta t k g m nokta gov nokta t r sitesi aracı araştırmak istediğiniz gayrimenkulün tapusunda yer alan bilgiler üzerinden taşınmazın konumunu görerek bilgileri teyit edebilirsiniz. Parsel ve adı bilgilerine girerek tapu bilgilerine ulaşmanız mümkün. Buradan bu siteye girdikten sonra Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü'nün web sitesine girdikten sonra harita olarak Google haritaları seçip parsel sorgulamak için hangi arsa ya da hangi tarlayı sorgulamak istiyorsanız üstüne tıklayıp parsel sorgulama işlemini e, kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.